İki gün önce buradaydık bir sabah itibariyle Şanlıurfa'da bir uyuşturucu operasyonumuz vardı. Sabahın erkeninde saat üç buçuk dörtte Şanlıurfa'ya gittik. Ardından da sabah dokuzda buraya kaymakamlığa geldik. Arkadaşlarımızla bir hasbihal ettik, bir değerlendirme yaptık. Buradan da başka bir vilayete geçtik. Antalya'ya, Kumluca'da bir sel felaketi vardı. Sel felaketine geçtik. Bugün yine buradayız. Yarın kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gelecek. Elbette daha önce de birçok gelişleri oldu. Milletimizle, kıymetli Mardinli hemşehrilerimizle bir arada bulundu. Ama bu gelişi farklıdır. Sebebi de şudur. Mardin'den Diyarbakır'a, Van'dan Şanlıurfa'ya, Bitlis'ten Hakkari'ye kadar Doğu ve Güneydoğu uzun yıllar boyunca yoksulluğa ve ötekileştirilmeye mahkum bırakıldı. Sanki bu kadermiş gibi. Herkes elinden gelmeye, geleni yapmaya çalışmıştır yıllar önce. Ama herkesin yapmaya çalıştığının tecrübesini, herkesin gayretinin tecrübesini kıymetli Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şöyle bir imbikten süzülür bir tecrübeyle birlikte aldı. Ben ülkemin insanı için ne yapabilirim? Bu yoksulluktan ve ötekileştirmeden nasıl kurtarabilirim? Nasıl daha zengin hale getirebilirim? Nasıl herkesi kendini daha iyi ifade edebilir bir hale getirebilirim diye adımlarını attı. Sadece adım atmadı, risk, risk aldı. Bu ülkede insanları sadece etnik kökeninden dolayı farklı bir tarafa itmek. Arap, Kürt, Türk ve herkesi böyle bir noktada değerlendirmenin bu ülkeye nasıl kaybettirdiğini ve bu ülkeyi çekip buradan çıkarmak lazım geldiğini ama bunun için büyük bir oyunu da bozmak lazım geldiğini değerlendirdi. Bir. İki. Mardin'imizin de çocukları var. Kızıltepe'mizin de çocukları var. Şimdi biraz önce şurada bir kafeterya var. Daha doğrusu çocuklarımızın, gençlerimizin ders çalıştığı bir yer. Bu Van'da da var. Bu Diyarbakır'da da var. Bu Cizre'de de var. Bu Midyat'ta da var. Bu Derik'te de var. Türkiye'yi bir kaostan ve karmaşadan çekip alıp çocuklarımızın geleceğinin oluştuğu bir Türkiye'ye döndürmek kolay bir iş değildir. Çünkü bu coğrafya kolay bir coğrafya değildir. Beni bağışlayın. Açık konuşmayı severim.
Bundan çok uzun bir zaman dilimi öncesi değil. kırk yedi plakalarla İstanbul'a, İzmir'e, Ankara'ya gitmek yerine sıfır altı plaka alıp, otuz dört plaka alıp, otuz beş plaka alıp, daha doğrusu kendini örtüleyip, gizleyip Ankara'ya, İzmir'e, İstanbul'a gitmek durumunda olan, burada kırk yedi plakadan daha fazla otuz dört plaka, sıfır altı plaka, otuz beş plaka araçların olduğu günler uzak günler değildi. Şimdi öyle değil. Şimdi herkesin kendisini ifade edebildiği, Müslümanım, ben Müslümanım diyebilecek, rahat bir şekilde ifade edebilecek, ben dindarım diye bile rahat bir şekilde ifade edebilecek, Kürdüm ben Kürdüm, Arap'ım ben Arap'ım, Aleviyim ben Aleviyim diyebileceği günleri Tayyip Erdoğan bir büyük devrimle gerçekleştirdi ve getirdi bu ülkeye. Sadece onu yapmadı. Bakın, Bingöl'de sadece altı yüz milyon dolarlık bir demir çelik yatırımına başlanıyor. Yüksekova Havalimanı yapılamıyordu. Buradaki havalimanları genişletilemiyordu. Türkiye, Allah'a çok şükürler olsun, o eski günleri geride bıraktı. Elbette risklerimiz var mı? Var. Etrafımızdaki coğrafyada risklerimiz var. Hemen ötede Suriye'de risklerimiz var. Yok mu? Çünkü bu coğrafyayı bu hale getiren biz değiliz. Bu coğrafyayı bu hale getiren Irak'a demokrasi getireceğiz dediler, Irak'ı karıştırdılar. Afganistan'a barış getireceğiz dediler, Afganistan'ı karıştırdılar. Yemen'den Libya'ya kadar etrafımızdaki coğrafyada ne kadar evet ayakta durmak isteyen millet varsa hepsini karıştırdılar. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. İlk kez dünyayı böyle yakaladık. Nereye gideceğini bilmeyen, yönsüz ve vizyonsuz bir şekilde yakaladık. İlk kez Batı liderlerinin ne yapacağını bilmeyecek bir şekilde yakaladık. Bizi hava atıyorlardı. Biz elli yıllık planlar, yüz yıllık planlar yaparız. Biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Lan ne yapıyorsunuz? Bu kışın soğukta ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ya. Rusya ile Ukrayna savaşa başladı. Gıda krizine düştüler. Düştüler mi? Tayyip Erdoğan olmasaydı kurtulabilecekler miydi? Hayır. O beğenmedikleri, sabahtan akşama kadar laf yetiştirdikleri, dudak büktükleri Tayyip Erdoğan dünyayı gıda krizinden kurtarıyor. Peki şimdi başka bir krizden kurtarmak için çaba sarf ediyor. O da ne? Enerji krizi. Almanya'da titriyorlar. İngiltere'de titriyorlar. Avrupa'da titriyorlar. Hani elli yıllık, yüz yıllık planlar yapıyordunuz. Önümüzdeki kışın nasıl ısınacağınızın planını gerçekleştiremediniz. Bunları ilk kez böyle yakaladık.
İlk kez lidersiz yakaladık. İlk kez ne yapacağını bilinmeyecek bir şekilde yakaladık. Bu büyük fırsattır. İlk kez dünyayı tanıyan, avucun içini bilen bir liderle beraber yakaladık. İlk kez etrafımızdaki coğrafyadaki bu kaosu, kargaşayı bitirmek için kendini, evet, bütün bilgisini, bütün tecrübesini ortaya koyan bir liderle beraber yakaladık. Daha yapacağımız çok iş var. Eskiden üç ay önümüzü göremezdik. Gençken hatırlarım. Bu Türkiye Sanayici İş Adamları Derneği vardır. Böyle Türkiye'yi yönetmek için laflar söyler. Derlerdi ki Türkiye yönetilmiyor, üç ay önümüzü göremiyoruz derlerdi. Şimdi iki bin yirmi üçü planlayan Türkiye, iki bin elli üçü planlayan Türkiye, iki bin yetmiş biri planlayan Türkiye, şimdi Türkiye yüz yıl diye yüz yılımızı planlıyor. Çocuklarımız daha çok, daha güzel okullarda okuyacaklar. iki bin on altı yılında Hakkari'de hiçbir çocuk tıp fakültesini kazanamadı. iki bin on yedide kazanamadı. iki bin on sekizde kazanamadı. iki bin on dokuzda kazanamadı. iki bin yirmide dört çocuğumuz, iki bin yirmi birde on dokuz çocuğumuz, iki bin yirmi ikide yirmi altı evladımız tıp fakültesi kazandı. Daha mı gitmeleri iyi? Elde boyunca Kalaşnikov almaları mı iyi? Yoksa anasının dizinin dibinde doktor olmaları, hemşire olmaları, mühendis olmaları, öğretmen olmaları, anasının, babasının, atasının elini öpmeleri mi iyi? Ben şunu söylemek isterim. Bu devletin İçişleri Bakanı olarak söylüyorum. Benim görevim bu ülkenin yedi yüz seksen bin kilometre karesinde annelerin, babaların çocuklarından emin olduğu, yarınlarından emin olduğu, onların hayallerini kurduğu, evlendirdikleri çoluk çorba sahibi, çoluk, çoluk çocuk sahibi yaptıkları ve ardından da mesleklerini bulunduğu, olduğu bir Türkiye'yi huzur ve güven içerisinde temin etmektir. Biz görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Bize itimat edin. Bize güvenin. Ve inşallah bunu sadece burada yapmayacağız. Etrafımızdaki coğrafyada da bunları gerçekleştireceğiz. Bunları birlik içinde yapacağız. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Geçmişimizden daha, daha çok çalışmaya ihtiyacımız var. Gelecek nesillerimizden de bugün daha çok çalışmaya ihtiyacımız var. İlk kez böyle bir fırsat yakaladık. Geçmişimizden daha çok birlik, birlik içinde olmamız lazım. Geleceğimizden daha çok birlik içerisinde olmamız lazım. İlk kez böyle bir fırsat yakaladık. Bunu hep beraber sağlayalım. Bunu hep beraber gerçekleştirelim. Bırakın kim kavga ediyorsa etsin. Bırakın kim kendi ülkesini kaosa sürüklemek istiyorsa istesin. Biz ona müsaade etmeyelim. Biz birbirimizin milletiyiz.
Burada birçok medeniyetin kendi içerisinde birikmiş olduğu Mardin'deyiz. Mardin kardeşliğin, Mardin huzurun, Mardin beraberliğin, Mardin birçok insanın bir arada nasıl yaşayabileceğinin bütün dünyaya en iyi kanıtıdır. Vallahi yemin ediyorum, eğer bu Avrupa, eğer bu Amerika Mardin'i tanımış olsaydı Ege Denizi'nde de Akdeniz'de de bir tane çocuk hayatını kaybetmezdi, boğulmazdı, onların haksızlıklarla karşı karşıya kalmazdı. Biz büyük bir medeniyetin çocuklarıyız. Yapacağımız çok iş var. Birçok insanın bir arada nasıl yaşayabileceğinin bütün dünyaya en iyi kanıtıdır. Vallahi yemin ediyorum, eğer bu Avrupa, eğer bu Amerika Mardin'i tanımış olsaydı Ege Denizi'nde de Akdeniz'de de bir tane çocuk hayatını kaybetmezdi, boğulmazdı, onların haksızlıklarla karşı karşıya kalmazdı. Biz büyük bir medeniyetin çocuklarıyız. Yapacağımız çok iş var. Hem de çok iş var. Mevlana'dan Yunus Emre'ye, İdris-i Bitlis'ten Ahmet Hani'ye kadar bu memlekette bu memlekette birçok büyüğümüz var. Biz onların emanetlerine sıkı sıkı sahip çıkalım. Bizim çocuklarımız geleceği ve dünyayı aydınlatırlar. Doğrunun, hakkın, hakikatin, adaletin ne olduğunu gösterirler. Onun için inşallah yarın Türkiye'de yirminci yüzyılın altyapısını tamamlayan, yirmi birinci yüzyılın altyapısını da tamamlayan, gelecek nesillerimizi ayakları üzerinde güçlü bir Türkiye'ye ulaştıran Recep Tayyip Erdoğan'ı, Sayın Cumhurbaşkanımızı karşılayacağız. Size şunu söylemek isterim. Birçok sıkıntıyla karşı karşıya kaldı. O da sizde. Hiç sizden vazgeçmedi. Hiç. Ne söylemişlerse söylesinler vazgeçmedi. Doğu ve Güneydoğu'da yoksulluk vardı. Bugün havalimanları var. Bugün hastaneler var. Bugün seksen bir ilde olduğu gibi üniversiteler var. Bugün yollar var. Bugün organize sanayi hisselerinde boş yer yok, talep var. Ve yarın çok daha iyi olacak. Büyük fabrikalar var. Tarım arazilerimiz sulanıyor, daha fazla sulanacak. Türkiye büyüyor, Mardin büyüyor ve ekmeğini büyütüyor, Kızıltepe'de büyüyor. Daha iyisi olacağız hep birlikte, çalışarak ve gayret göstererek. Bunu dünyanın bütün baskısına rağmen geri adım atmadan sağlamaya çalışan ve gayret gösteren, ben bir tek Allah'ın ve milletin önünde eğilirim diyen kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı yarın Mardin'de inşallah güçlü bir şekilde karşılayalım. Hep beraber birliğimizi ve beraberliğimizi gösterelim. Bunu hep beraber sağlayalım. Ve Mardin'in nasıl bir kardeşlik şehri olduğunu, Ne zaman bunun faydasını göreceğiz biliyor musunuz? üç milyon gelen turisti altı milyona çıkarınca faydasını göreceğiz. Eskiden ya Mardin güzel bir şehirmiş ama biz gidemiyoruz, göremiyoruz diyenler vardı. Şimdi görenler de size bir şey söyleyeyim. Öyle bir hayranlık duyuyorlar ki, öyle bir şekilde etraflarında anlatıyorlar ki, ya Mardin çok güzel şehirmiş, be mübarek, Mardin yüz yıl önce de öyleydi, bin yıl önce de öyleydi. Allah nasip edecek, bin yıl sonra da aynısı olacak. Bu vesileyle ben öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Büyük devrimlerin altına imza attınız. Her şeye rağmen ve herkese rağmen Recep Tayyip Erdoğan'la İnşallah yeniden büyük devrimlerin altına imza atacağız hep birlikte, yarına umutla. İnşallah bizim hep beraber gerçekleştirdiklerimizin üzerine şurada derslerine üniversite için çalışan gençlerimiz yarına çok daha büyük bir Türkiye'yi inşa ve ihya edecekler. Buna hep birlikte şahit olacağız. Kimimiz öteki dünyadan şahit olacağız. Kimimizin yaşı münasipse bu dünyadan şahit olacaklar ve biz bununla huzur duyacağız. Allah bizi geçmişimize mahcup etmesin, geleceğimize mahcup etmesin. Bu vesileyle öncelikle Kızıltepe Teşkilatımıza, ilçe başkanımıza, bütün arkadaşlarımıza hürmetlerimi, saygılarımı ve muhabbetlerimi iletiyor. Yarın görüşmek üzere, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.